Ölmeyecek mi karı? Malımızı yek Seni öyle bir yere götürüyorum ki var ya bu öl. <laughs> esnaf mı diyorsun lan? Esnaf diyorum kız. Dodağına da boya mı çaldık? Tenko karılara dövünürüm <laughs> ben. Uçandıma beni, hasıl sen be. İyi hadi bak. Bana <laughs> bak ya, tutuyorum seni buraya. Şşş. Efendim merhabalar, merhabalar, merhabalar. Neredeyiz? Dugat e, dayı. Neredeyiz? Zikru hatta Nerede? Neredeyim? Beni nereye götürdün Allah'ın metin sözü ne diye kıyabiliriz? Kız neveciler hala burası dur bir dur bana. Her bu, herkes abi bu ya ne kadar güler yüz adam. Adam eşikte karşılıyor bak. A Selam aleyküm. Hoş, hoş bulduk. Ya, ya, ya. Allah hayırlı ol etsin. Hacım hoş, hoş, hoş hey, geldin. Buyurun Hey, anam pancar ne kadar büyük lan. Adam kaybolur biliyor musun burada? Ne belledin Şeker Hatun? Ben getirdim mi adamı, böyle ellere getiriyorum işte. Sen bokumu mokumu nereden biliyorsun lan? Benim dedem köyde ilk pardon diyen insan. Salak! O zaman dedeyen canın adı Sipahi'dir. Ödük kibar olanamdır. Allah ki sana bereket versin pancerefe. Anam benim kınalı kızım bu. Daha bitmedi. Anam bir de hediye mi aldın bu? ne i̇şte belledim. Al ala beş sırımlık mı aldın? Niye on bir sırımlığını almadın bunu? Allah Allah. Kız o kaç kağıt senin haberin var mı? Büyü memnun edemedim seni et beyleme. Sikruvata getirdim yine memnun olmadın ya. Dünyanın kancağını sattım. Ala ala bunu mu alıyor? Gidiyorum ben hadi. Nereye gidersen git ana. Benden ırak git de nereye gidiyorsan git. Allah! Kokulayanların bunu düştü. Kokulayanların Allah! Çak! Müdürüm bir dakika bakar mısınız? Buyurun beyefendi. Benim hanımla Ecüp tartıştık sayın müdürüm o tokat odasında kalıyor. Bana başka bir oda verseniz de ben orada kalsam bu. Azerbaycan odamız evet, müsait, müsait olması gerekiyordu. Aa iki devlet bir millet can Azerbaycan gitmişem kalmışam orada bizim toprağımız sayılır hiç fark etmez sayın müdürüm çok sağ olun. Bilirsen sen Bakü'yü. Bilirim. Kokuş. Uf. Lan ne yatak yapmışlar lan Sikru At Bu ne o ya? bizim koyun bütün çamaşırları ha burada yıkarok ok, biliyor mu? Vallahi 20 yıldır karıdırdır olmadan bir iyice bir uyku aldım. 20 sene dur uyumuyordum sanki mağarada yatanlar vardı ya yedi güzeller mi yedi verenler mi ne aynı onlar gibiyim çok mutluyum ya Anam telefon bile konuşlarla Alo Murtaz abi merhabalar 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 <laughs> Sabah şereflerin hayrola ay balam <laughs> Ermeni tohumu Cuma çarşamba pazarına da yazılırlar. Neşber yoldaz. Niha. Sen de öyle bir diyorsun ki gördüğümüz iş, ürküttüğümüz kurbağaya devam ediyor. Biz Anadolu insanlığı bilmiyor mu anam? Biz sevgimizi böyle ecuk heslenerek bağıra çağıra gösteriyor. On olmuş, ondur olmuş ne fark eder anam? Allah şunu tahta hadi adama hal ekmeğimizi yiyelim dillik çıkartmadı. çıkartmalı. evimin biri, annemin ortalı olup. Biliyorum ben de senin çok üstüne geldim. Doğru diyorsun, üçü, beşü, onu hiç fark etmiyor. Az atama etmiyor, çoğu hiç bulamazmış. Ben senden özür diliyorum. Ve senden razıyım. Rabbim de senden razı olsun. Hadi çaylarımızı dök, diyecek. gidelim. işimiz gücümüz var. Daha mal belal görülecek. Gülleri gücüm.